Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle beraber Nihai Arena'da sezon sonu maçlarını atacağız. Sezonun bitmesine 1 gün 14 saat var. Kullanacağımız deste dev destesi. Dilerseniz maçlara başlayalım. Bakalım, sezon sonu hedefim 2000 ve üstü olmak. 2000 puan ve üstü. 2000 rozet mi? Ne olduğunu bilmiyorum. Nihai puan herhalde. Karşımızda Siko var. Adikos klanından. Barbar var. Yani devi sokması biraz zor olacak ama bakalım. Genelde o sitelerde ok da oluyor. Şöyle yapalım. Sağ tarafı da tutalım. Sol tarafı da. Hem Barbar hem de mini Pekka'sı çıktı. Şu an Kara Prens'te onu alırsam güzel bir hata girebilirim. Bu iyi olmadı. Şöyle yapalım. Mini Pekka'sını tutalım. Ya bu hiç iyi olmadı. Çok fazla hasar verdi. Yaşlı cadı. İksirini çok kökledi ama giremedim yani. Mini Pekka ve Barbar. Şu an devi sokamam. Elinde barbarları var. Evrimli barbarları. Ayrıyetten mini Pekka da döndü. Bakalım. Şöyle bir goblin verelim. Barbarların çıkarmasını bekliyordum. Kıvılcım. Şöyle yapsam sağ tarafa bir şey atmayacağım. Sola da iksirinin yettiğini düşünmüyorum. Bunu attım ama sanırım bundan da atmam gerekecek. Çarpma attı. Elinde şu an mini Pekka'sı var. Eğer Dev Goblin atarsa belki yakalayabilirim herhangi bir yönden. Dev Goblin attı. Şöyle yapalım. Oh. Yani klasik Kıvılcım, mini Pekka, Barzo destesi. Yapabileceğimiz bir şey yok. Savunabilmeye bakalım sadece. Umarım savunabiliriz. Soldan bir prensimiz kaldı fazladan. Şöyle bu tarafa kara prens atalım. Sol taraftan tutalım. Güzel, oraya şeyini kullandı. Elektro şeyini kullandı. Yarasa atalım. Depremle onu yavaşlatalım. Güzel. Kulesini aldık. Soldan gelecektir. Böyle belki hiç vurdurmayabiliriz.
Şöyle yaparsam ben. Büyük büyüsü yoktu. Şöyle yapalım. İyi oyundu diyelim. Yani rakip aslında antiydi bize. Yani rahatlıkla alabilmesi lazım. Çünkü elinde kıvılcım, barbar, çok kart var ve benim büyük büyüm yok deprem dışında. Ama işte mantıklı oynamak gerekiyor arkadaşlar. Hani biraz rakibin saldırısını analiz etmek gerekiyor. İksir saymak gerekiyor. Kevin H N D. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Evet, okçu klasik. Her destede olan evrim. Şu an en iyi evrim şövalye ile yarışıyor. Şu an metada daha çok kullanılıyor okçu ama hani şeyle yarışıyor. Çok güzel. Eğer balon destesi ise bayağı sıkıntıya düşeceğiz. Prensim onu direkt alırsa güzel olur. Şöyle yapalım arkadaki şey için. Buradan da fişekçi atalım. Elektro dev destesi beklemiyordum. Ama elektro devini sanki bir tık heba etti gibi. Şöyle prensin o canını kullanalım. Okunu da kullandı. Şöyle bir de goblin çetesi atalım. Yani eğer o köklediyse biz de kökleyebiliriz. Bence son iksiri olan kasırgayı kullandı. Solu kaybetti. Eğer ekstra bir şey atarsa diyecektim. Aslında okçuları soldan atsaydı sağdan prens de ekstra baskı yapardı. Diğer kuleyi de alırdı. Şimdi biraz savunmaya yatabiliriz. Ya da agresif oynayıp daha hızlı diğer kulesini alabiliriz. Soldan bir prens atalım. Eğer sağdan hızlı gelirse biz de ana kulesine gideriz. Cehennem ejderi, ona çok bir şey yapamam. Yarası atalım. İksir bekletmek istemiyorum. Soldan fişekçi atalım. Balıkçı geliyor. Şöyle prens atayım balıkçı için. Arkaya attım goblinleri. Elektro ejderi oyalasın diye. Ha, pardon özür dilerim. Cehennem ejderini oyalasın diye. Çok bir hasar veremedi. Şöyle sağdan gidelim biz. Yukarı çıkalım. Soldan daha güçlü gelemesin. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Çarpma ve okçular şey ölüyor mu? Ölüyormuş. Evet. Biraz fazla eksik kullandık ama yine tutabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir fişekçi atalım. Prens atalım. Cehennem ejderi için goblinler attık. Yıldırım. Ya, güzel ama kurtarmaz. Onu başka bir atak yapması gerekiyordu. Prens atalım. Baskı Şu an bunun için iyi olmadı. Anti kesinlikle ama. Bir tarafı alamadık yine kötü oldu. İyi oyundu diyelim. Belki 3 maç atarım. Ya belki 4 maç atarım. Özür dilerim. Belki 4 maç atarım bu videoda. Bilmiyorum. Evet, bunu da aldık. Yani aslında meta'ya göre şu an biz çok şey kalıyoruz. Yani çoğu deste bize anti kalıyor. Yani alabilmeleri gerekiyor ama bununla bu kadar ilerleniyor maalesef. Şimdi Ocak'taki güncellemede 15 leveller geliyor. Ve benim bu desteği artık şey yapmam gerekiyor. Full maxlamam gerekiyor. Aksi takdirde oynatmazlar. Kule levelimin de 15 olması gerekiyor. Evet, çok güzel. Şöyle yapalım. Ok gelirse zaten yapabilecek hiçbir şey yok. Güzel. Güzel savundu. Silahşörüne de bir tane vurduk. Ana kule açıldı maalesef. Oo, bu hiç iyi olmadı. Minyonlar biraz riskli bir kart aslında. Bu beşli minyonlar. Çünkü çok fazla iksir ve hani bir anda ölebiliyorlar. Ya, fişekçim olması iyi oldu.
Yay.
Prenses. Çok garip bir destesi var. Kendi destesi büyük ihtimal. Meta'da böyle bir deste yok. Korumalar attı arkadaşlar. Böyle fişekçimizi gönderelim. Önüne de bakalım. Fişekçimiz ölmesin. Başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Güzel, onu aldı. Barbarlar. Çok barzo bir destesi var. Yani bayağı barzo. Bakalım alabilecek miyiz? Silahşör attı bir de onun içine. Yarasaları göndereyim. Silahşörü öldürsünler. Fena değiliz şu an. Rakipten iksir olarak öndeyiz. Çok fazla iksir harcadı. Şöyle prens atalım. Goblinlerin mızraklarıyla bir de fişekçiyle bir tane yiyeceğiz galiba. Yok, ona bir şey yapamayız maalesef. Sağdaki fişekçi boş kaldı. Barbarları soldan attı. Yarasa atalım. Şöyle yapalım. Sola fişekçi yetişmedi maalesef. Ya rakip hasar da öne geçti garip bir şekilde. O desteğiyle.
Ya çok pis bir destesi var rakibin. Hani gerçekten pis bir destesi var. Böyle tam o gıcık edici cinsten. Yarasaları sola attım ama umarım tek yemem. O sola bakarken kaybettim şeyi. Ya bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yarasalar atalım. İki tarafı da eşitledik ama gereksiz hasar yedik. Rakip oyun yönünü açtı. O yüzden istediği taraftan gelebilir. Sağa prens atalım. Prensim eğer o silahşörü alırsa minyonlar gelecek. Tahmin attım. Olmadı. Prensesini şöyle alalım. Yani çok beklediğim gibi vuramadık. Güzel korumaları öldü. Çok iyi. Şimdi minyonlar gelecek. Tahmin edebiliyorum. Şöyle attım fişekçiyi. Güzel. Valkür de hasar yedi. Şöyle koruyalım fişekçiyi. Dev attım. Oklar geldi. Barbarlar. Artık hasar vermeye başlamamız lazım. Fazla gerideyiz çünkü. Şöyle yapalım. Çok iksir attı ama verimli attı. Umarım sadece bir tane vurur. Evet, bir tane vurdu. Buradan bunu atmak zorundayım. Soldan gelecek o büyük ihtimalle. Şöyle yaptım. Çok yanlış yaptı bence. Şöyle yapalım. Dev bir tane vursaydı. Evet, aldık. Aldık. Ucu ucuna aldık. Çok yakın maçtı. Ama çok kanser bir destesi vardı gerçekten. Yani burnumdan getirdi yani. Ya bu maçımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Maçlar gördüğünüz gibi ard arda olan maçlar. Bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.